Evet, ve kâlel Asma'i. <coughs> Asma'i adında böyle büyük bir edebiyatçı var. Evet, o zat buyurdu ki İğtâbe raculun raculen inde Kuteybe ibn Müslim. Evet, bir adam bir adamın gıybetini yaptı Kuteybe bin Müslim'in yanında. Fekâle lehu Kuteybe. Kuteybe ona dedi ki emsik eyyuher racul. Sus dedi ey adam. Fevallahi lekad telemmezte. Vallahi dedi sen ağzını şapırdatıp şapırdatıp dudaklarını yalıyorsun dedi. Yani et yiyorsun demek istiyor yani. Gıybet yaptı ya yanında. Sus dedi. Ağzını şapırdatıp şapırdatıp dudaklarını yalıyorsun. Yani milletin gıybetini yapma. Et yeme demek istedi. O gıybet yapan kimseye. Demek ki gıybet yaptık mı et yemiş oluyoruz. Ya böyle bizi ilgilendirmeyen işlerle uğraşmayalım ya. Bizi ilgilendirmeyen işlerle uğraşmayalım. Hani Temel bir gün trenle Dursun'la hızlı trene binmişler. Hızlı tabii gidiyor ya, hızlı gidiyor. Giderken bir sığır çiftliğinin önünden geçmişler. Temel Dursun'a demiş ki, Dursun demiş, burada demiş tam 397 tane sığır var. Ya kardeşim bu kadar hızlı gidiyoruz dedi. Nasıl saydın? Kolay dedi. Ayaklarını saydım, dörde böldüm. <laughs> Evet. Evet, bizi ilgilendirmeyen işlerle uğraşmayalım. Ahirette Allah bize neleri soracak, nelerden bizi hesaba çekecek, onlarla meşgul olalım inşallah.